Evde benim için duruyorsan durma kızım. Ben iyiyim.
Yo, biraz daha durayım. Hem belki benimle bir şeyler konuşmak istiyorsundur. Yalnız kalmayı beklemişsindir.
Ne gibi şeyler?
Baba, hastanede sayıkladığını hatırlıyor musun? Kaza değildi dedin. Bile bile üstüme sürdü dedin. Aklında bir şey var senin baba.
Sen düşünme şimdi bunları.
Korkuyorum baba. Kaza değilse ne bu?
Ben de korkuyorum kızım. Ama kazadan değil. Emir'den.
Neden böyle dedin şimdi?
Nefesini sürekli ensemizde hissediyorum. Sürekli bir şey yapıyor. Yapmasa da planlıyor gibi.
Sence buna Emir mi yaptırdı? Kazayı yani.
Bilemiyorum. Yani elle tutulur bir şey yok. İspat da edemiyorum. Ama
Ama ne baba? Şüphelendiğin bir şey var senin.
ya adam arabayı resmen üzerime sürdü.
Canına kasteder mi Emir ya? Bu kadarını yapar mı? Baba, belki Emir değildir. Bu tehdit eden adamdır, olamaz mı?
Adamın derdi Emir'le. Ama Emir'in derdi
Nihan Hanım, misafiriniz geldi.
Kim? Beklettim, kusura bakma. Çok iyi bir gün geçirmiyoruz.
Biliyorum. O yüzden geldim ben de. Çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
Kemal'den duydum. Çok üzüldüm. Önder Bey nasıl? Eğer müsaitse biraz görmek isterim.
Dinleniyor şimdi. İlaçlar uyku yapıyor tabii.
Asu Hanım getirmişler.
Zahmet etmişsin.
Ne içersiniz Asu Hanım?
Ben bir şey almayayım. Kahveye davetliyim de.
Peki.
Kemal'in ailesi kahvaltıya gelmiş. Şimdi de beni kahveye bekliyorlar.
<laughs> Öyle mi? Ne güzel.
Hasta ziyareti kısa olur. Önder Bey de müsait değilmiş. Ben gideyim en iyisi.
Tabii tabii. Bekletme yan taraftakileri.
Ne oldu? Neyin var?
Babam ölümden döndü Asu. Neyim olabilir ki?
Bozuldun sen. Sana anlatmadım diye bozuldun. Kemal'le geçirdiğim geceyi. Sana anlatacağım dedim ama anlatmadım. O yüzden kızdın değil mi?
Olur mu canım? Yani o senin özelin. Ben niye istim?
Haklısın. Ya hem arkadaş olalım diyorum, bir kahvelik vakit bile ayırmıyorum sana. Ben de çok istiyorum aslında. Ama Kemal bekliyor şimdi. Hem aslında o geceden sonra ben de bir saniye bile yanından ayrılmak istemiyorum.
Tamam. Yani bunlar sonra konuşulur Asu. Sen insanları bekletme.
Nihan, hani evli olduğunu bilmesem kıskanıyorsun derdim. Dinlemeye bile tahammülün yok neredeyse.
Asu Hanım, hoş geldiniz.
Emir Bey, nasılsınız?
Asu Hanım da geçmiş olsuna gelmiş.
Tekrar geçmiş olsun. Görüşürüz.
Karımın canını mı sıkıyorlar? Asu Hanım, izin verin ben bırakayım sizi. Taksi beklemeyin.
Yok, teşekkür ederim. Kemal'e geçiyorum zaten.
Tüh. O zaman size yemek ısmarlamak zorunda kalacağım. Araba bahaneydi. Sizinle biraz konuşmak istemiştim. Bugün değilse de bir gün. Dertleşmek diyelim ya da.
Sizin derdiniz mi var ki Emir Bey?
Ben de insanım Asu Hanım. Ben de üzülüyorum, sinirleniyorum, kıskanıyorum. Sizin gibi. Herkes gibi.
Peki benimle dertleşecek neyiniz olabilir?
Sizinle kocaman ortak bir noktamız var, farkında değil misiniz?
Ortak noktamız.
Noktalarımız ya da ikimize de sıkıntı olan şeyler. İstiyorum ki ben anlatayım, siz dinleyin, siz anlatın, ben dinleyeyim.
Anlatmaya pek söz veremem. Ama iyi bir dinleyiciyimdir.
O zaman bu bir söz mü?